Ne oldu? Sen artık hiçbir şeyden korkmuyor musun?
Benim bir korkum var. Ben Alya'yı kaybetmekten korkuyorum Mine. Çünkü onu seviyorum. Duydun anne? Ben Alya'yı seviyorum. Herkes duysun ha. Herkes bilsin. Bundan sonra duymaya kalmasın, tamam mı? Ben Alya'yı seviyorum. İyice duydun mu?
Bana hiç kimseyi sevemem dedin.
Dedim. Ama kalbime söz dinletemedim. Affet.
Tamam. Anladım. Senin miden geniş. Peki Alya? Alya da seviyor mu kocasının kardeşini?
Seviyorum. Bütün kalbimle seviyorum.
Aldın cevabını. Hadi git söyle Ecmel'e. Şunu unutma, ben Alya'dan vazgeçmeyeceğim. Ben Alya'dan vazgeçmeyeceğim Mine. Duydun? Hadi git. Hadi.